Egzama, ciltte kızarıklık, kaşıntı ve kurulukla kendini gösteren yaygın bir deri hastalığıdır. Genetik yatkınlık, bağışıklık sistemindeki hassasiyet, stres, alerjenler, kimyasal maddeler ve aşırı kuru cilt egzamanın başlıca nedenlerindendir. Peki egzama için ne iyi gelir? İşte faydalı olabilecek yöntemler. 1. Doğal nemlendiriciler. Hindistan cevizi yağı ve aloe vera jeli cildi nemlendirip yatıştırabilir. İkinci, yulaf banyoları. Cildi sakinleştirir ve kaşıntıyı azaltır. 3. Bal. Antibakteriyel özellikleriyle cildi yatıştırmaya yardımcı olabilir. 4. Stres yönetimi. Meditasyon ve düzenli uyku gibi yöntemler egzama semptomlarını hafifletebilir. 5. Beslenme. Omega 3 yağ asitleri içeren gıdalar ve antioksidan açısından zengin bir diyet cildinizi destekleyebilir. Egzamanın tedavisi var mı? Semptomları tamamen yok etmek her zaman mümkün olmasa da doktorunuzun önerdiği ilaçlar, kremler ve yaşam tarzı değişiklikleriyle kontrol altına alabilirsiniz. Cildinize düzenli bakım yapmayı unutmayın.